Akşamlar değerli dostlar. Endeks bugün oldukça güzel bir hareket yaptı. Öncelikle gap'li açmıştık. Daha sonradan o gap'i kapattık teknik olarak ve sonrasında eksiye geçti endeks. Ama buradan gelen tepkilerle 10.800 hiçbir şekilde kırılmadan tekrar 10.900 üzerine çıktı ve orada da gün kapanışı yaptık. Artık çok güçlü bir endeksimiz var. Çünkü 10.800'ün hep belirttiğim gibi net bir destek bölgesi olduğunu görmüş olduk. Şimdi artık burada daha önce de ilettiğim gibi 11.000'in üzerinde kalıcılık ve sonrasında da yeni rekorların denenmesi süreci başlayacak. 11.150-11.250 aralığı bu anlamda çok değerli ve çok önemli bir bölge. Buraları bakalım. Umarım bu hafta yapabiliriz. Bu hafta yapamazsak da haftayı mutlaka deneyeceğimizi düşünüyorum. Ama şu an için endeks tarafı oldukça olumlu ve güzel gidiyor. Size 4 tane yine aracı kurumun 4 farklı şirket için hedef fiyatlarını aktaracağım. Aktarmadan önce haftaya cumartesi artık çok az kaldı. İstanbul'da borsa eğitimindeyiz. Son 3 kişilik kontenjanımız kaldı. Onun için Gökçe Hanım'a WhatsApp'tan yazmayı unutmayın. Goldman Sachs Yapı Kredi için 47 lira hedef fiyat verdi. Bank of'ta Turkcell için 129 lira hedef fiyat biçmiş. Şeker Yatırım Şişe için ki günün hareketli kağıdıydı ve şov yaptı resmen. Endeksi de tuttu Şişe. 55 lira hedef fiyat verdi. Halk Yatırım'da Yataş için 36.85 hedef fiyat vermiş. Her zaman söylediğim gibi inşallah bu hedef fiyatlara hisseler hızlıca giderler ve gitmekle kalmaz. Daha da ileriye giderek kazancımız bol olur. Hepinize bol kazançlı güzel bir gün diliyorum. Görüşmek dileğiyle.